Sevgili dostlarım, genç arkadaşlarım, hepinize selamlar. Yine aylar sonra gelen bir video ile bugün karşınızdayım. Hepinize kocaman selamlar diyorum. Bugün Roblox'ta yine Pet Simulator oyunundayız ama artık bunlar son zamanlar diyebilirim. Lafı hiç uzatmadan hızlı bir şekilde konuya geçiyorum. Bugün sizlere daha önceden sözünü verdiğim Huge Pet ve Exclusive Pet dağıtımına resmen başlıyorum. Şöyle bir envanteri açalım bakalım, bir otuz iki tane falan Huge Pet var burada. Ve bir sürü Exclusive Petlerimiz var. Neyse artık ben yavaştan Pet Simulator yani kitabını kapattığım için dedim ki hani bu Huge Petler de burada boşu boşuna çürümesin. Açıkçası pet muhabbetinden sıkıldım. <laughs> Onu söyleyeyim. Ve üstelik işin güzeli yani bu huge petler hepinizin olabilir. Yani kimin olacak onu gerçekten şu anda bilmiyorum. Tek yapmanız gereken şey kanala abone olmak ve bu videonun altına yorum yazmak olacak arkadaşlar. Tabii ki de Roblox user'ınızı yazmayı lütfen unutmayın. Yani yorum yazın. Herhangi bir yorum olabilir. Hatta yorumlarda şu olsun. Oynamamı istediğiniz, videosunu çekmemi istediğiniz bir şey varsa veya hani herhangi bir şey olabilir. Ne bileyim belki oyun yapmak olabilir, oyun hataları olabilir veya değişik farklı böyle hani macera bazlı oyunlar olabilir. Lütfen bunları yorumlara yazın. Daha sonra yorumun sonuna şöyle hemen göstereyim. Roblox'taki user'ınızı, kullanıcı adınızı yazın. Ama şu etli kısım olması önemli. Ayrıca bizim hani Discord sunucumuz var ve oradan yine çekilişler yapacağız. YouTube çekilişleri ayrı olacak, Discord çekilişleri ayrı olacak. Bunun da bilgisini sizlere buradan vermiş olayım. Tabii YouTube'da birazcık daha fazla çekiliş olacak, onu söyleyeyim. Bu kanal yaklaşık iki senedir var. Ondan önce başka bir kanal da vardı. Neyse yani burada zaten arkadaşlarımız aslında bu huge pet dağıtımlarını nasıl yaptım biliyor. İşte yorumlara isminizi yazıyorsunuz. Ondan sonra ben o yorumları bir site aracılığıyla, adını burada şu an söyleyemiyorum, çekilişe alıyorum ve kazanan belli oluyor. İşte üç kazanan, beş kazanan, onu zaten biz kendimiz belirleyebiliyoruz. Bir de bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Canlı yayın bilmiyorum ister misiniz? Yorumlara bunu da yazarsanız eğer çok sevinirim. Bir de tabii videoyu beğenmeyi şimdiden unutmayın. O değil de yani otuz iki tane falan huge petimiz var. Bu arada benim Petsimix'e hala huge petim var. Bu tarafa geçirememiştim. Yaklaşık orada bir beş tane falan olması lazım. Exclusive petlerden çok fazla sayıda var. Onları da buraya geçirip sizlere yavaş yavaş değil hızlı bir şekilde dağıtacağım. Artık Pet Sim doksan dokuz macerasına da veda etmek istiyorum. Canlı yayında şunu yapabiliriz. Ee, mesela geleceğim buraya. Hop şöyle bir tane pet koyalım. Bir elmas. Al. Tamam yes dedim, yolladım. Bak bir de var ya mesela bu sunucu şu an boş. Yani büyük bir ihtimalle o şimdi koyduğum şu huge pet bayağı bir ucuza gidecek. İşte tam olarak canlı yayında da şu olayı yapmayı düşünüyorum. Şu an mesela koyduk, öyle gidiyor. Roblox'la alakalı farklı oyunlar çekmek istiyorum. Yani bilmiyorum, simulator olur mu? Pet lütfen artık içinde olmasın. Bana oyun önerebilirsiniz. Mesela Blox Fruits var biliyorum. O da çok uzun bir seri aslında. Çok karışık böyle karman çorman bir oyun. O yüzden pek gözüm yemiyor. Ama evet yine değişik bir şeyler yapabiliriz oyunda. Ne bileyim bol kapışmalı aksiyonlu videolar sizlerle paylaşabilirim. Son zamanlarda Dust Trip denen bir oyun böyle popüler olmuş bayağı. Bak şimdi mesela bir tane huge pet bir milyona gidiyor. Abi o kadar fakir bir sunucu buldum ki. Yani iyi anlamda tabii bu. <laughs> Çünkü Böyle abuk subuk fiyatlara bence çıkmayacak. Şu an bu huge'lerin piyasasını hiç bilmiyorum. Ben en son aldığım zaman yine pahalıydı. on sekiz on dokuz milyon falandı. Tüh be, on bir milyona çıktı. Ne güzel on saniye kalmıştı. Yani bir milyona üç milyona bir şey gidiyordu. Bu da böyle bir heyecan olsun diye koydum buraya. Artık elmaslar da bir işime yaramayacak benim çünkü. Onları da yine size veririm. E, bir de şey var tabii, bak bayağı bir yatırım yapmıştım ben bu hesabı. Bak şu Diamond Mimic Chest var, Party Time falan var. Bunlar da bayağı değerliydi. Bilmiyorum şu an hani durum ne. Ama bunları da ben gerçekten sağlam elmas verdim yani. Hele şu var ya, öf. Şu enchantları dağıtırız. Bir de kim hani baksın abi ne istiyorsa yazsın yoruma. Desin ki mesela atıyorum. Yazsın desin ki mesela ben işte Lucky Block istiyorum, ismim bu. Tak al senin. Bak Huge Hunter'lar var beş tane. Cidden güzel hesaptı aslında ya. Yani güzel bir şekilde ilerliyorduk. Buna ben bayağı bir Robux harcamıştım son videoda. Sonradan hiç fırsatım olmadı ya, oynayamadım oyunu. İşte bakın kanala, en son video ne zaman geldiyse ben o gün girdim. Robux'ları şöyle güzel bir şekilde harcadım. Hesabı neredeyse fulllemiştim o zaman. Ondan sonra zaten gitti şey. Giremedim bir daha yani. Ben bunu on sekiz milyon almıştım. Bu elli milyon kim yaptı ya? Çıldırdınız mı ya da Huge Pet e, piyasası çıldırdı belki de. Bakayım mesela şurada hiç huge pet var mı? altmış üç milyon diyor. altmış milyon olmuş Huge Happy Rock. Burada böyle enflasyon var diyeceğim ama tabii oyunda şöyle bir şey var. Zaman geçtikçe elmasın değeri düşüyor. O yüzden huge petler daha pahalı oluyormuş gibi gelse de yine aslında değerini korumuş oluyor. Oğlum <laughs> Türkiye simülasyona dönmüş ya Pet Simulator. Evet, elli üç milyona gitti. Yani eğer şu standa bakarsak ki arkadaş standı kapatmış. Orada bir altmış milyona görmüştük. Yani evet, şimdi bak elli yedi milyon oldu mesela. Şöyle yaparız. Bu videoya ilk düzgün yorum atan arkadaşlara beşer milyon elmas göndereyim ben, öyle yapalım. Elmasları da öyle bitirmeye başlayalım yavaştan. Onlara da bir çözüm buluruz. Daha e, e, aslında elmas var. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.